Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugünkü modeli iki renk yaptım arkadaşlar. Şöyle çimenli fıstık rengine yakın bir yeşille yaptım arkadaşlar ve motifini kırmızıyla yaptım. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu iki rengi seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapıp uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ben motifine bir renk kullandım. Siz sayıyı çoğaltabilirsiniz. Desenlerden zevkinize göre renk seçimini yapıp yapabilirsiniz. Düz yazmaya da yapmak isterseniz yine aynı şekilde kendi zevkinize göre renk ayarını yapıp yapabileceğinizi düşündüğüm bir model oldu yine arkadaşlar. Kullanacağım tığım 21 numara. Bugün sizlere hazırladığım ve şimdi anlatacağım modelim de bu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten güzel durdu yine. Kolay, şık ve güzel duran bir model oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelleri bu şekilde anlatıyorum sizlere. Benim amacım modeli sizlere anlatmak, yapım aşamasını aşama aşama göstermek. O şekilde video çekiyorum arkadaşlar. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Evet arkadaşlar, öncelikle çimenini anlatacağım sizlere. Sizinle birlikte yeni başlamış gibi tığ batıya giriş yaptım ve sık iğne ile ipimi kapattıktan sonra şimdi 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyorum. Bir kez doladım, sıradakine giriş yaptım ve 2, 2 çekip kapattım arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir. Yaptığım ikili trabzan yanından giriş yaptım, sık iğne ile kapattım ve tekrar aynı yere giriş yapıp bir tane daha sık iğne yaptım arkadaşlar. Ve yeniden 1, 2, 3 tane zincir, sıradaki kutucuğa giriş yaptım tığ batıda, sık iğne ile kapattım. Ve yine 3 tane zincir, bir kez doladım, sıradakine battım, yine 2, 2 çekip kapattım ve 5 tane zincir. Yaptığım ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ardından yeniden giriş yaptım. Bir tane daha sık iğne yaptım ve 3 tane zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden 3 tane zincir, bir kez doladım ve yine 2, 2 çekip ikili trabzan yaptım. Ve 5 tane zincir.
Evet arkadaşlar ve yine 3 tane zincir çekiyorum. Tığ batıda sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane pırpırı yapmış oldum arkadaşlar. Ben motiflerin arasına 5 tane pırpır yerleştirdim. Siz sayıyı çoğaltıp veya azaltabilirsiniz. Sizin zevkinize kalan bir şey arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir 2 kez doladım. Ve sıradaki kutucuğu boş bırakıyorum. İkinciye giriş yaptım ve 2, 2, 2 çekip üçlü trabzan yaptım. Yeniden 2 kez doladım. Yine aynı yere giriş yaptım. Yine üçlü trabzan yaptım. 5 tane üçlü trabzan yapıyorum aynı kutucuğa. Ve bu 5. modeli ters çevirdim. Şimdi 8 tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. Ve ilk yaptığım üçlü trabzan tepesine giriş yapıyorum. 8 tane zinciri sık iğne ile bağladım buraya arkadaşlar. Ve şimdi yaprağını anlatacağım. Bir kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. Ve 2 2 çekip kapattım. Tekrar bir kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. 2 kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. Önce 2, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. Yeniden 2 kez doladım ve giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. Şimdi 2 kez doladım ve yine yuvaya giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. Yeniden 2 kez doladım ve yine aynı şekilde yuvaya giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. Ve şimdi 5 tane zincir çektim arkadaşlar ve son yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattıktan sonra sık iğne işlemiyle dolgu yapıyorum buraya arkadaşlar. 6 tane, 3, 4, 5 ve bu 6 oldu. Tekrar yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Yuvaya bağladıktan sonra şimdi 13 tane zincir çekip devam ediyorum. 2 ve 13. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım ve yeniden 13 tane zincir ve 13. Yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattım arkadaşlar. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tığ batıda sıradaki kutucuğu boş bırakıyorum ve ikinciye giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar ve şimdi 3 tane zincir bir kez doladım. Yeniden sıradakine giriş yapıp ikili trabzan yaptım.
Ve 5 tane zincir çekiyorum. Yaptığım ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden giriş yaptım. Yine bir tane daha sık iğne yaptım ve 3 tane zincir çekip tığ batıda sıradakine giriş yapıp kapattım. Tekrar 3 zincir bir kez doladım. Sıradakine giriş yapıp 2 2 çekip kapattım. Ve 5 tane zincir çekip yaptığım ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden giriş yaptım. Sık iğne yaptım. Evet arkadaşlar, modelimizin çimeni böyle devam ediyor. 5 tane pırpır yaptıktan sonra 5 tane zincir çekip 5 tane üçlü trabzan yapıp devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimizin çimeni böyle. Ben şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bağladıktan sonra bir ilmekle şöyle aldım modeli, ters çeviriyorum. 13 tane zincirden oluşan iki bölüm yapmıştım arkadaşlar. İlkine giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir çekip motifin yuvasını oluşturan bir bölüm var arkadaşlar ve ikincisine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şu modeli ön yüze çevirdim ve şimdi bir kez doluyorum. Yaptığım yuvanın içine giriş yapıyorum arkadaşlar ve 2, 2 çekip ikili trabzan yaptım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir yaptım. İkili trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Tekrar bir kez doladım, giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım ve yine 5 tane zincir ve yanından giriş yapıp tepesine sık iğne ile kapattım. Ve şimdi iki kez doluyorum arkadaşlar. Yuvaya giriş yaptım ve 2, 2, 2 çekip kapattım. Ve şimdi 5 tane zincir, tekrar trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve yine iki kez doladım arkadaşlar. Yuvaya giriş yapıyorum ve önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. Ve yeniden 5 tane zincir yaptığım trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Böyle bir meyil yakalamamız lazım. Yeniden 3 kez doluyorum. Yuvaya giriş yaptım ve 2, 2, 2, 2 çekip dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar ve tekrar 5 tane zincir yaptığım trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Ve yine iki kez doluyorum. Yuvaya giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. 5 tane zincir. İşlemi aynı. Trabzan yanından giriş yapıp kapattım arkadaşlar. Yeniden iki kez doluyorum ve yuvaya giriş yaptım. Ve şimdi 2, 2, 2 çekip kapattım. Tekrar 5 tane zincir ve yine sık iğne ile kapattım trabzan yanından giriş yaparak. Ve şimdi bir kez doluyorum arkadaşlar. Şöyle 2, 4, 6, 7 oldu. Şimdi bir kez doladıktan sonra tekrar yuvaya giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım ve yine 5 tane zincir ve yine sık iğne ile kapattım trabzan yanından giriş yaparak. Ve şimdi yine bir kez doladıktan sonra giriş yapıyorum yuvaya ve 2, 2 çekip kapattım. Ve şimdi 5 tane zincir, tekrardan giriş yaptım ve sık iğne ile kapattıktan sonra ipimi ilk bağladığım bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. 13 tane zincirden oluşan bölüme ve sık iğne ile giriş yaptıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Fazla ipimi yakacağım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi güzel ve hoş duran bir model oldu yine. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Evet arkadaşlar, motifimiz bu kadar. Ben modeli sizlere anlatmak için bu iki rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı dediğim gibi. Bu arada modelimiz şu anda ütüsüz, ütülendikten sonra gayet güzel duracak. Evet arkadaşlar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.